Halk arasında kronik bronşit olarak biliniyor akciğer hastalığı KOAH insan sağlığını tehdit etmeye devam ediyor. Hastalığı tetikleyen en büyük neden sigara. Hastalığın tedavisi ise solunum rehabilitasyon merkezlerinden geçiyor.
Şimdi nefes darlığı geldiği zaman merdiven çıkamıyordum. Bir. İkincisi, ya her bir şeyin pantolonumu giyemiyordum. Sağ olsun hanım veya çocuklarım giydiriyorlardı. Ya bir gazoz açamıyordum.
Öksürük, balgam çıkarma, nefes darlığı ve ayaklarda şişme. Bu belirtileri kendinizde görüyorsanız hemen bir doktora görünmeniz gerekiyor. Çünkü halk dilinde kronik bronşit olarak bilinen KOAH'a yakalanmış olabilirsiniz.
Kronik, süregen, tıkayıcı akciğer hastalığı demektir. Çok büyük bir kısmını sigara içimi neden olmaktadır.
KOAH'ın en yakın dostu sigara ve pek çok hastalığı da tetikleyebiliyor.
Bunların başında kardiyovasküler hastalıklar dediğimiz kalp hastalıkları gelmekte. Peşi sıra şeker hastalığı, kemik erimesi gibi hastalıklarda KOAH'a eşlik etmekte.
Solunum rehabilitasyon merkezlerinden biri de İstanbul Süreyyapaşa Göğüs Hastalıkları ve Göğüs Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde.
Dünyada ve Türkiye'de her 5 kişiden birinde görülen bu kronik akciğer hastalığının en büyük tetikleyicisi sigara. Hastalıktan korunmanın tek yoluysa sigara içmemek ve dumanlı ortamdan uzak durmak. Hastalığa yakalananlar ise solunumsal rehabilitasyon merkezlerinde tedavi ediliyor. Bu merkezde tedavi edilenler ise iyileşme gösteriyor.
Hastaların her birine ayrı ayrı özel yapılandırılmış. Yani A hastası Mehmet Bey için ayrı, Hüseyin Bey için ayrı, Ayşe Hanım için ayrı yapılandırılmış. Yani bir terzinin ceketiniz için aldığı ölçü gibi ölçüler alınıp hastaya yönelik hastanın kendine özgü bir program yapılandırılıyor.
Merkezde ağırlıklı olarak nefes açıcı egzersizler yapan hastalar tedavi sürecinin ardından olumlu sonuçlar alıyor.
Buraya geldim geleli çok güzel geziyorum, tozuyorum. Tüpü attım. Çok güzel hizmet gördüm burada.
Ana habere noktayı bu haberle koyuyoruz efendim. Hoşçakalın, iyi akşamlar.